Selam arkadaşlar. Bugün Alp abimizin aracına hız sabitleyici aktivasyonu yaptık. Kendisi direksiyon ve tuşu temin etmişti. Montajını yaptırdı. Araç bu arada Megane 3 otantik, yani en boş modeli. Yani kadranda herhangi bir hız sabitleyici ibaresi de mevcut değil bu modellerde. Yalnız şanslı altyapısı mevcut sistemin. Daha önceden gizli özelliklerini de açmıştık. Kadran aydınlatma vesaire. Bugün de parçaları temin ettikten sonra montajını yaptırmış ve geldi. Hız sabitleyici aktivasyonunu gerçekleştirdik. Şu an yoldayız. Test sürüşü yapıyoruz. Sıkıntısız çalışıyor.
Gayet güzel çalışıyor hem de hiç sıkıntısız.
Gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir gaza basma yok. Yani
Evet, ayağım bakın boşta. İki ayağımda kullanmıyorum. Şu anda arttırıyorum hızı 90'la. 95'e kadar çıktı. 110'a çıkarıyorum.
gayet stabil bir şekilde şu an çalışıyor oldu.
Evet, 110'a çıktı. Hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Düşürüyorum, fazla hızlandık. <laughs>
Evet. Şu sağdaki tuşları da istersen test edebilirsin abi.
Evet.
O sıfır sağ taraftakiler sıfır devreden çıkartıyor. Güzel, gayet güzel çıkarttı.
Evet, çıktı devreden.
Tekrar R'ye bastığın zaman da reverse, yani geri alma. Yani return daha doğrusu.
Tekrar bastım. Gene aldı devreye şu anda.
Aynen. Return demek yani geri alma. Tekrar hafızadaki hıza geri dönüş yapıyor. Gayet güzel, hayırlı olsun diyorum abi ben.
Çok teşekkür ediyorum Şafak'cığım. Ellerine sağlık. Şahane vaziyette çalışıyor.
Aynen.
Ben bunu İzmit'te de gösterdim bir iki kişiye. Yapamadılar. Özellikle Şafak'a geldim ki onun çözeceğine emindim zaten. Kendisi çok güveniyorum bu konuda ona. Şu anda şahane vaziyette çalışıyor.
Return yapıp.
90 kilometre 80 kilometre civarına sabitledim şu anda.
Aynen.
Bakın ayaklarım boşta. Hiçbir şekilde bir yere dokunmuyorum. Sadece hız sabitleyiciyle gidiyoruz.
Evet. İleride eğer isterse, kendi arzu ederse de ekran değişimi de yaparsa dijital ekran veya yine bu modelin dinamikten çıkma, privilejden çıkma ekranlar da uyum sağlıyor zaten analog olarak. Onların da aktivasyonunu, yani adaptasyon işlemini yapıp montajını yaptıktan sonra adaptasyon işlemini yapıp kadrandaki simgelerin de yine bu şekilde bilgisayarla aktivasyon işlemi yapılması gerekiyor. Onları da yapacağız. Eğer isterse yine standart kullanmaya devam edecek. Evet, güzel şu an. İleriden dönelim.
Çıktı zaten, şu anda devreden çıktı.
Zaten de şu ileride sapak var, oradan dönelim. Zaten testimiz de güzeldi bence, başarılı.
Hayırlı günler diyorum. Herhangi bir işlem için de bana ulaşabilirsiniz.